İzmir'de doğdum. Şu an otuz bir yaşındayım. Üniversiteye gidene kadar bir iş deneyimim olmadı. Üniversite sonrasında da bir temizlik firmasında çalıştım. Bu kafe ve kitapçıdan önce bir çay ocağı işletiyordum. Çay ocağından sonra orasının bize çok uygun olmadığını fark ettik. Aslında yaptığımız şeyin e, biraz daha kitap ağırlıklı olduğunu fark ettik. E, O yüzden de böyle bir yer açmaya karar verdik. E, Tabii pandemi koşulu açarken bu şekilde tabii ki bakmadık. Hani o kapanma sürecinden sonra e, bu kadar e, ikinci bir dalganın geleceğini tabii ki düşünmüyorduk. E, o yüzden de çok büyük umutlarla açtık burayı. E, kredi dışında hani hiçbir şeyimiz olmadı. Bir e, devlet tarafından bize verilen bir kazancımız olmadı. Çünkü e, şey olarak görünüyor, e, sigortalı değil de Bağkurlu olarak göründüğü için devletin herhangi bir yardımı olmadı. Eşime verilen bin yedi yüz lira kadar bir para vardı. Tabii ki bunun büyük bir çoğunluğu e, kiraya gidiyor. Onun dışında dükkanın kirası var. Hani e, birçok giderimiz vardı ve bunlara da bir kısmını kullanmak zorunda kaldık. Yani bu pandemi öncesinde şey işlettiğimiz için, çay ocağı işlettiğimiz için hani gelen insanların sayısını biliyorduk. Hani en azından sokaktan geçen insanların ne kadar kişinin gelip geçtiğini, ancak pandemi sonrası, o kapanma sonrası tekrar açıldığında çok büyük bir düşüş gördük. Yani e, bulunduğumuz yer aslında birçok sebepten dolayı kalabalık bir yer. Kapanmadan önce sokağın resmen hayalet gibi olduğunu e, gördük. E, doğru düzgün hani çalışanlar bile zaten ne kadar kaldıysa onlar bile geçemiyordu. Geçenler de artık kitap ve kafe çok lüks bir duruma geldi. İlk kapanmadan sonra biraz rahatladığı yaz döneminde bile gerçekten de oturup bir kafeye para veremediğini ve bir kitaba para veremediğini gördük. Hani biz bir yine bir şekilde avantajlıydık çünkü hani ikinci el kitap sattığımız için kitapların fiyatının düş- düşük olmasına rağmen e, insanların kitaba para veremediğini gördük. E, zaten asgari ücrette belli, açlık sınırının bile altında artık kitap okumak bile çok lüks bir hale geldi. Bir kahve içmek, bir sosyalleşmek insanlar için çok lüks bir hale geldi. Yani al götür yapmaya çalıştık ancak bunda bile yani çok çok düşük var. Ee, hani bizim düşüşümüzün dışında bunu büyük kahve zincirlerinde de görüyoruz. İnanılmaz bir düşük var, düşüş var onlarda da.
Alternatif ürünler çıkartmaya çalışıyorduk. Ee, ancak bunların tamamını yapmamaya başladık. Kesmek zorunda kaldık. Ee, şu an hani sadece ve sadece kitap satışı yapabiliyoruz. Belirli bir limitin üstünde kargo parasını bizim karşılamamız gerekiyor. E, zaten yüzde on iki gibi bir şey komisyon istiyor her kitaptan site. E, bizim sattığımız bazı kitaplar beş lira. Hani bunun aldığı zaman komisyonu elinde çok şey oluyor, e, az bir para kalıyor ve e, bizim kitap toplama kaynaklarımız da bir şekilde bitti. Genelde bit pazarından veya ikinci el kitapları aldığımız için bu tarz yerler kapatıldı ve biz artık kitap tedarik etmekte de zorlanıyoruz. Tabii gelecek göremiyorum açıkçası. Ee, şöyle bir durum var. Burayı yine bir şekilde devletten gelen yardımla, yani eşimin e, aldığı bir parayla kirasını ödüyoruz. E, ve o yardımlar da kesilecek. Yani şu an çok ucu ucuna gidiyoruz. Her an kapatabiliriz. Dükkan sahibine bir de şu an borcumuz var. <laughs> Yani işler düzelecek de kiranın bir kısmını ona hani kira ödemi, öde, ödeyemiyoruz. O durumdayız. E, su parası birikmiş durumda. Yaklaşık bir dört yüz lira kadar ödenmemiş bir su parası var. Elektrik de öyle. Çünkü hani kazancımız hiçbir şeye yetmiyor. E, tamamen bir borç batağına battık. Yani artık ödemeyi öde, ödeyebilmeyi bile düşünemiyorum. Yani gelecekle ilgili bu borcu ödeyebileceğimi bile düşünemiyorum. Hani burayı kapattıktan sonra evde kitap satışı yapsam bile hani işe girmek istesem işler zaten hani işsizlik çok fazla. Ee, herhangi bir işe hani girebileceğimi de düşünmüyorum. İş yeri olduğu için ev hani konut e, faturalarından daha fazla geliyor. O yüzden e, bunu ödeyebilmemiz yani şu an hani önümüzdeki ayı çok bilemiyoruz. Artık öyle yani hani ayı kurtardık mı kurtaramadık mı diye. E, cebimizde yani hani birçok insan gibi yani böyle yarını geçirebilecek kadar bir para var yani. Ertesi günü hani dükkanı bırakın artık kendi yaşamımızı nasıl geçindirebileceğimizi bilemiyoruz. Bir esnaf olarak, kadın olarak bir şeyler e, yapmaya çalışıyorum. Ancak bu normal şartlarda bile zorken bir kadın olarak bir şeylerle mücadele etme bu pandemi sürecinde ekstra daha etkiliyor. Yani gelecek için umudum olmasa da kadın dayanışmasına hala umudum var.